10 dakikalık Sufi Nefesi Meditasyonuna hoş geldin. Dilersen uzanabilir, dilersen bir yerde rahat bir şekilde oturabilirsin. Nefesini burun deliklerinden alıp yine burun deliklerinden vermeye özen göster. Sadece derin bir nefes al ve daha yavaş şekilde nefesini ver. Bu döngüdeki nefesler vagus sinirini uyarıp seni nörolojik olarak sakinleştirecek. Zihninde birçok düşünce belirebilir. Onlarla savaşma. Sen nefesini al ve daha yavaş şekilde ver. Bırak nefes oradaki karmaşayı çözsün. Derin ve dingin nefesler alıp veriyoruz. Zihnimizde birçok düşünce olabilir. Sorun yok. Sadece derin ve dingin nefesler alıyoruz. Her nefeste zihnimiz biraz daha yavaşlıyor.
Zihninde birçok düşünce olması normal. Kendine kavga etme. Kendine karşı adil ol. Bırak düşünceler dolaşsın. Sakinleşme çabasından kaçın. Çabanın ta kendisi aslında zihninin gerginleşmesine neden olacak. Sen sadece nefesi al ve daha yavaş ver. Zaten zihnin kendi doğası olan alfa beyin dalgasına geçecek. Sadece derin ve dingin nefesler alıp daha yavaş veriyorsun. Kendini zorlama. Meditasyon bir yapma hali değil, bir olma hali. Sadece izin ver. Şu andan itibaren Sufi nefesinin hormonal değişimi başladı. Bu etkilerin keyfini çıkar. Bedeninin, zihninin sakinleşmeye başladığını hisset. Sadece derin ve dingin nefesler alıp daha yavaş veriyoruz.
Zihninin dinginleşmeye başladığını hisset... Bütün bu titreşim senin alfaya geçmen için tasarlandı. Nefeslerle birlikte zihnin zaten alfaya geçti bile. Sadece keyfini çıkar. Sadece derin ve dingin nefesler alıyoruz. Zihin kontrolünü yitirdiğinde çok kötü bir sahip, disipline edildiğinde çok iyi bir hizmetkar olur. Bırak zihnin sana hizmet etsin. Gereksiz bütün düşünceler yavaş yavaş zihninde çözülüp yok oluyor. Sadece derin nefes alıp veriyoruz. Derin ve dingin nefesler alıyoruz.
10 dakikalık sufi nefesini tamamladın. Yol seninle olsun.